Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber cezalı şey adı neydi? Star Şeytan Star hediyeleri açacağız. 129 elmasım var toplamda. Şimdi kaç defa açabileceğim? 5 tane açabiliyorum tek garibanız arkadaşlar. Şimdi versem mi diye düşünüyorum şimdi. Bilmiyorum ya. Durun biraz ben <laughs> hesaplama yapayım. Ve bir tane de gizemli konuğumuz var. Durun o konuğu çağıralım. Arkadaşlar şu anda gizemli konuk geliyor ve satın alalım hemen. 67 elmas. Evet geldi. Elmas alıyoruz. Geldik. <laughs> Şimdi bakın, eğer güzel bir şey çıkarsa ceza yapıyoruz. Yani ceza çekeceğim. Şöyle alalım.
Sen mi?
Evet, ben ceza çekeceğim. 67 elmas.
Videoda mısın?
Evet. Videoda mıyım? Hacı bakamıyorum ki. Ha. Tamam, videodayım. Hadi be orta. Kimse ekibi hiçbir şey.
Önce
Oğlum bir ikinciye dahi açamıyorum. Bre. Neyse biraz oynayalım. Yani hesaplardan bir şeyler açarız. Oğlum Edgar oynayamayacağım tabii ki de. Çünkü şeytanız. Şimdi durun şunları deneyelim. Evet. Evet, kesinlikle bunları denemeliyiz. İlk önce bir tane düşük kupalı bir karakter alalım. Şu niye seviye? Enderlik. Enderlik. Telefonun biraz algısı kötü şimdilik. Şu Griff alalım.
Oyun ilk başladığında öyle oluyor.
Ne yazık ki öyle oynuyoruz.
Niye öyle aldın ha? Pusacak mısın?
Ne?
Sen ben kumbara almadım ki kumbara.
Biliyorum, hiçbir işe yaramadığı için onu almadım.
O daha iyi değil mi?
Yani şimdi Allah'ım baksana. Colette, benim altımdaki Colette bayağı açmış. Bu arada şeydeyim. Sessize alındım. Bu ne lan?
He, yanında melek.
Duvardan da geçiyor bu arada.
Ay iyi.
Aynen, duvarın arkasında millet birbirine vuracak artık.
Herkes hile olacak artık.
Şöyle vurdum biraz.
Ama az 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 hasar veriyor.
Bu özellikler kötü. Ne alalım ya? Allah Allah. Kan şunları alalım. Ben burada ne yazıyor alacağım? Arkadaşlar melekler etkinliğinde bir tane video çektim ama kayıt yani yükleyemedim. Hani işte böyle saçma sapan nedenler dolayıyla en az bir aydır hiç Brawl Stars yüklemiyorum. 30.000 kupa oldum, videosunu paylaşmadım. Umurumda bile olmadı. Yani 10.000 oy. O adamlar da şey kullanıyor ya. Ben yok ettiğim şey başına istiyorum. Adamlar ise aynısını kullanıyor yani. Hiç bildiğin özellikle çöpe gitti.
Ne demeye çalıştın az önce?
Allah aşkına sus. <laughs> Şu an şeyleri deniyorum ya, o yüzden bir şeyler anlattım herhalde. Hatırlamıyorum ben de.
Ha.
Ama adamlarda da olduğu için hiçbir işe yaramıyor. Olan yaradı bu sefer. O birkaç defa Frank'e vurdu. Axe ve ultimi kullanacağım. Güzel güzel, hiçbir işe yaramıyor.
Frank'ın hiçbir şey yaramadı. Mesela İblisler savaştı. Şey ne, karşıdaki takımda arkadaşım önce iblis çağırıyor ya. Öldürünce iblis çağırıyor. İblis neredeyse boşuna gidiyor. What the hell?
Oğlum ya. Beni isteyecekler. Ya oğlum ya, mallımı sokuyor. Neyse, Allah'tan kupa düşük.
Mizi yol yaptı.
11 elmas gerek lan.
Allah'tan bir dakika.
I want the day, I want the dollar.
Oğlum adamlar zaten bir elmas kaptı ki.
İkiniz de 10 elmas olursanız ne oluyor?
Eşitlik oluyor. Hiçbir şey olmuyor. En çok elması olan takım kazanıyor zaten.
S, I, N, S, 2, 1.
What the fuck? Ananı satayım. İçerik çıktı. Ananı
Ana sana yazamıyor ki.
Yan hesaba geçiyorum. Den. Den. Abi. Şimdi başlığına koyacağız. Ben de başlığı şeytan star hediyesi açtım. İzleyenler de ya da ikisini de koyalım. Yarı yarıya. Şimdi simge gel. Botun tekine benziyor ama. <laughs> 402 kupa. Oha lan Megi var ama ki.
Küfür etme. Diğer videolarda ben de küfür etmiş olabilirim. Şimdi ettim. S, I, N, Z, E, 2, 1.
Oğlum ihtar yiyeceğiz, bir sus ya. Normalde eklemem ama dur süresi gitsin. <laughs> Oğlum tıklamıyor ki, algılamıyor. Oğlum tüm arkadaşlık isteğim göründü. Hadi algıla ha. Algıla. Oğlum. Bu Allah aşkına ya. Berken git bir tane ıslak mendil getir, ekranı sileceğim.
Tamam.
Allah'ım ya, ne kadar kötü yazıyorum. Bu arada 14 yaşında olmadığını yemin dahi edebilirim. Bak, yemin dahi edebilirim diyorum. Tamam aşkım, bana aşkım de. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. 2 saniyede bu oyunda sevgili yapabiliyorsunuz. Şaka yaptım tabii ki de. Simge ismi. Ya hadi troll ne diyelim. Hayatımda hiç bunu diyeceğimi düşünmemiştim. <laughs> Hadi sene. 2 yaşındaki veletler gibi yazayım bari.
Geçen
Hayır, ıslat dedim ya.
ıslattım ya.
Çok az ıslatmışsın. Git ıslat biraz daha. Like eşittir 999 999 elmas. Bu arada uzattım biliyorum, gereksiz uzattım. <laughs> Bir de ben game yazayım. Dur bari nerelisin diyeyim. Bu biz ikimiz kulüp kralı mı aşkım? Abi Arap olayım ki bir şey anlamadım. Bir kulübü anladım, bir kral mı aşkım? Onları anladım hani. Başka hiçbir bok anlamadım abi. Kulüp kurallı mı sen ve ben? Ya siktir git ya. Dur at şunu çöpe. Açık kural. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübümüze gelebilirsiniz. Her zaman açıktır. Aktifsizlik maksimum 2 gün, mega kumbara zorunludur. Hatta geçen mega kumbarayı fullledik. Sohbet var, sohbet var, küfür yok. Samimi ortam kanka. O neden Goblin Parti roket oluyor? Arkadaşlar eğer bu video 1 milyon like gelirse Propes alacağım. 1200 lira.
Almazsın ki.
Ama 1 milyon like gelirse.
Gelse bile almaz. Çünkü o sen free to play oynuyor. Almayacağını biliyorum. Arkadaşlar atmak zorunda değilsiniz. Almayacağını biliyorum.
Bari bir kişi atayım da bir kişi daha gelsin. Kanka bu videoyu izliyorsun izlemiyorsundur, yemin bile edebilirim. Umurumda değilsin bu arada. Tamam, boy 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 boy.
Ne zaten <laughs> şey neydi? Ne zaten aynı o da abi kulübümü neden terk edeyim, ben mal mıyım? Neyse arkadaşlar, sponsorumuzdan bahsedelim. Sponsorumuz Anka Crow.
Ben de bu hesapı.
Abi kulağımı siktin ya. Ötümü koparmadı. Bize bir şey demezler deme. Abi yan hesabım bu.
Hesap çekilişi yapalım mı lan? Bir tane hesap var.
Yo, hesap paylaşımı yasak.
Boş hesap.
Olsaydı verirdim valla. Bir tane verirdim, kullanmadım.
<laughs>
Neden böyle isim diye sormayın. Neyse kasak diyeyim.
Normalde ismi çok değişikti. Bak bu o zaman.
Hadi lan algıla ha. Oğlum yemin ediyorum o kadar dandik ki. Hadi ama dost yap. Yap şu işi, açabilirsin hadi.
Benim telefonum bundan daha beter bu arada.
Allah'ım. Kudurmalıyım. Kuduruyorum şu an. Az sonunda Allah'ım 14 dakika olmuş. Çift istiyor. Sen de kulüpte öyle takıl o.
4.
Sonra sana kasacağım zaten biliyorsun.
Tamam. Ben de sana olan yazayım bari.
Ne?
Sana soru olan değil mi?
Ya siktir git ya. Yuh, bir taşla iki kuş mu yapak? Oğlum as yaz, biri çıkar erkek. Onunla oyna. Zaten kulübü %75'i erkek, %5'i kız.
Diyorsun bu orada.
Oğlum oyun çok kasıyor ya. Telefon dandik ya.
Belki daha beter işte.
Hafiften bir disleyeyim bakalım fark edecek mi? Eğer dislememi anlarsa produr çünkü 400 kupa biri dislemeyi bilmez. Abi beni disliyor, yemin ediyorum beni disliyor. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Seni düşman sanıyor.
O kadar enayi değildir. Bu arada bu 400 kupa değil, %100 eminim. Çünkü böyle bir eleman böyle oynayamaz.
İyi mi oynuyor?
Aynen. Yani iyinin ortası.
Benim arkadaşlar, benim hesabımda Edgar yoktu, gitti efsane ne yaptı? Nasıl sevindim bir görseniz.
Hayaliydi. Edgar yoktu. Ama Edgar main değil Kenji main. Öyle bir sıkıntımız da var. Ama skill olmadığı için seviyor. Ben de seviyorum ama main değilim. Gay de değilim. Öyle bir sıkıntı. Öldü şimdi. Ben de öleceğim tamam.
Abi niye gay oluyor? Gay olsan direkt Edgar main.
Harbi. Kemal 753 Edgar main ya. Sen gay. Öldüm. Vay atladı. Oha oğlum, telefon bildiğin sıcaklıktan geberiyor. Arkadaşlar bence bu videodan bu kadarlık mı olsun?
Ya benimle oyna biraz. Hadi. Benimle oyna.
Aspro'yu alacağım.
Bizimle oyna.
Oğlum ben hadi durduracağım arkadaşlar. Yani yeter hani, biliyorsunuz zaten olayı. Ya çok uzatmayı sevmiyorum ben. Ve zaten dün de video yüklediğim için bu video kısa olacak tabii ki de. Hadi bay.